Aksaray Üniversitesi Tıp Fakültesi, sağlık bilimleri alanında çağdaş ve nitelikli eğitim anlayışıyla geleceğin hekimlerini yetiştirmeyi hedefleyen, bilimsel araştırma ve eğitimde mükemmeliyet ilkesini benimseyerek her geçen gün büyüyen ve gelişen bir yapıya sahiptir. 2015 yılında kurulan fakültemiz, 2017-2018 öğretim yılında Necmettin Erbakan Üniversitesi Meram Tıp Fakültesi ile protokol imzalayarak 30 öğrenci ile eğitim hayatına başlamıştır. 2021-2022 öğretim yılından itibaren kampüsümüzde eğitim faaliyetlerine devam eden fakültemiz, 2022-2023 eğitim öğretim yılında ilk mezunlarını vermiştir. Fakültemiz, öğrencilere teorik bilginin yanı sıra pratik beceriler kazandırmayı amaçlayan kapsamlı bir eğitim programı sunmaktadır. Müfredatımız, ulusal ve uluslararası standartlara uygun olarak hazırlanmakta ve tıp biliminin en güncel gelişmelerini içermektedir. 34 anabilim dalı ile eğitim ve araştırma faaliyetlerini sürdüren fakültemizde, cerrahi tıp bilimleri, dahili tıp bilimleri ve temel tıp bilimleri alanında 13 profesör, 25 doçent doktor, 34 doktor öğretim üyesi ve 1 uzman tabip ve 18 araştırma görevlisi olmak üzere toplam 91 akademik personel görev yapmaktadır. Tıpta uzmanlık eğitimi verme yetkisine sahip olan fakültemizde 2023 yılı itibariyle acil tıp, anesteziyoloji ve reanimasyon, beyin ve sinir cerrahisi, fiziksel tıp ve rehabilitasyon, göz hastalıkları olmak üzere 5 anabilim dalı tarafından uzmanlık eğitimi verilmektedir. Aksaray Üniversitesi Tıp Fakültesi, teorik eğitimin yanı sıra uygulamalı eğitimlere de büyük önem vermektedir. Hastanemizde gerçekleştirilen stajlar ve klinik uygulamalar sayesinde öğrencilerimiz, hasta bakımından cerrahi müdahalelere kadar geniş bir yelpazede deneyim kazanmaktadır. Bu sayede mezunlarımız meslek hayatlarına güvenle adım atmaktadır. Fakültemiz, bilimsel araştırmalara verdiği önemle de öne çıkmaktadır. Öğrencilerimiz ve akademisyenlerimiz, tıp bilimine katkı sağlayacak projeler geliştirmekte ve bu projelerle ulusal ve uluslararası platformlarda yer almaktadır. Araştırma merkezlerimiz ve laboratuvarlarımız, inovatif çalışmalar için gerekli altyapıya sahiptir. Aksaray Üniversitesi Tıp Fakültesi, öğrencilere sadece akademik alanda değil, sosyal ve kültürel alanlarda da destek olmaktadır. Üniversitemizde öğrencilerimizin ders dışı zamanlarını değerlendirebileceği çok çeşitli sosyal kulüpler, spor aktiviteleri ve kültürel etkinlikler bulunmaktadır. Ayrıca kütüphanelerimiz, çalışma alanlarımız, öğrencilerimizin akademik başarılarını desteklemektedir. Siz de bu büyük ailenin bir parçası olarak geleceğin sağlık liderlerinden biri olabilirsiniz. Aksaray Üniversitesi Tıp Fakültesi olarak önceliğimiz öğrencilerimizdir.